Şimdi canlı yemde bekliyoruz.
Heyecan artıyor.
Hadi yavrum. Evet.
Kuzumuzu aldık.
Bravo. Sar sar sar, bekleme. Sürekli sar. Sürekli sar abi. Ben bunu şey yapmam lazım. Bravo. Hadi Altuğ.
Evet, çekiyoruz. Oy oy oy, nasıl bastırıyor.
Bastırsın. Hiç acele etme. Ama düzenli sar. Boşluk bırakma. Evet.
Arkadaşlar, kalamanın sesini oy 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 oy. <laughs> Görüyor musunuz? Oy oy. Ay. İşte. Oy oy oy. Atilla abi sen var ya. Arkadaşlar Deepfishing takip edin. Enteresandır yani Atilla abinin bilgileri. Oy. Oy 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 oy. İstanbul'a Refik Bey selam olsun. Oy oy oy.
Sar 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 sar.
Oy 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 oy. Ayna gözüktü mü? Oy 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 oy.
Daha var.
Arkadaşlar coştu.
Kalama alıyor şu anda. Çok güzel, çok güzel çekiyorsun. Motoru da durdurayım. Bravo.
<laughs>
<laughs>
Sağ. Evet. Harika. Balık güzel balık. Heh. Neler hissediyorsun genç?
Acayip.
<laughs> Sar sar bekletme.
Acayip.
Oo, bekletmek yok. Yorulduysan şuraya daya. Şuraya daya.
Yok yok.
Heh.
İyiyim.
Hadi bak. Bravo. Beklemek yok. Sürekli saracağız abi.
Az kaldı. Gel kızım. Gel kızım gel.
<laughs> Çok kaldırma, çok kaldırma.
Gel. Gel kızım.
Tatlı tatlı kaldır, tatlı tatlı sar. Boşluk verme yani.
<laughs> Ne oldu? Ne yaptık be? Durduk durduk. Kaç kilo bu? <laughs>
<laughs> Bilmiyorum ki. Şimdi çıkınca olta elimde değil yani. Şu an hiç tahmin edemiyorum ne ağırlığı var.
30 kilo rahat var.
Sar, beklemek yok.
Rahat, rahat 30 var. Rekor bu. Ah. Of of of.
Şimdi hadi bakayım. Heh, evet. Mesele değil ha bu şeyler.
Kemer lazım.
Kemer lazım. Tamam. Sen şey yap, devam et. Sarmayı bırakma. Sarmayı bırakmak yok. Devam et. Sarmayı bırakmak yok abi. Evet, kaldır bir dakika kamışı. Tuttur. Tamam. Şimdi daha kolay olacak.
Bunu döndürmek yok. <laughs> Heh. Neydi? Nasıl tutuyorduk şeyi? Çıkrık kamışı. Aslanım benim, az kaldı hadi. Uğraş uğraş. Öyle dışarıdan bakıldığı gibi hemen böyle sar olmuyor bu.
Aynen öyle.
Bayağı bir insanla mücadele eder gibi edeceğim bunlar. Mücadeleyi. Biraz terledin mi?
Evet.
<laughs> Alın teriyle işte şey yapmak, balık bu. Bravo, geliyor. Bakayım balığın aynası gözüktü mü? Daha henüz gözükmedi. Son... Heh, güzel gidiyorsun. Evet, balık yoruldu artık. Balık yoruldu abi. Sar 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 sar. Sar sar, öyle kaldırıp indirme yapma sen hiç. Sen normal sar. Balık güzel bir balık. Sar abi. Sar. Ha. Bunun için ta 8 kilometre geldin sen be. Dile kolay be.
Nerede?
Devam et, devam et. Sar da. Sar da. Öyle kaldırıp aniden indirmek yok kamışı. Düzenli. Sakin. Zafer senin olacak. Görüyorsunuz teri. İşte bu.
<laughs> Abi rahat bu 30-40.
<laughs> Şimdi gelecek 10 kilo balık. Şaşıracaksın.
Yok. Fazla.
Hadi bakalım. Görüyorsunuz.
Ayna gözüktü mü?
Aha, gözüktü balık. Gözüktü balık. Geldi geldi geldi, tamam. Ver ucunu bana ver. Al kamerayı. Devam et. Çekmeye.
Evet.
Çekmeye devam et.
Evet şimdi arkadaşlar Atilla abi alıyor, ben çektim. Evet! Bebeğimiz geldi. Dev geldi, dev. Atilla abi. Atilla abi.
Evet, al balığını.
Yes.
Evet. Evet.
Yes, yes, yes.
Tebrik ederiz kardeşim.
Yes.
Aynen öyle, dur. Hop.
Yes. Woohoo.
Dur, elimi şey yapayım oğlum şu şeyden ha. <laughs> Süper. Harikasın. Tebrik ederim kardeşim.
Duygularım çok karma karışık duygularım. Yani bildiğin deniz aslanı gibi böyle bir köpek balığı gibi bir şey yani.
Balık burada yatıyor.
Devasa bir balık.
Geldiğine değdi mi kardeşim?
Gelmez mi abi ya?
İyi. Suluada'nın açıklarındayız.
Evet.
Altuğ'cum artık ustalaştı, rahat rahat sarıyor bakın.
Arkadaşlar. Evet. Bu
<laughs> Heh.
<laughs> kalama arkadaşlar.
<laughs> Kalamayı nasıl alıyor görüyorsunuz değil mi?
Görüyorsunuz. Oy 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 oy.
Kamışın ucunu görüyorsunuz değil mi? Evet. Anlatmıyorum, görüyorsunuz.
Vallahi billahi.
<laughs>
Oh.
Bravo. Evet, geliyor oğlum.
Gördün mü?
Yok, görmedim, daha gelmedi. Evet.
Gözüktü mü?
Sar sar sar, daha gözükmedi. Daha 30'lardasın ya. 30 metreler. Hiç bekleme abiciğim. Sürekli sar. Heh. Evet. <laughs> Şöyle görüyorsunuz. Suluada civarlarında.
Makapredofa beyler. Porte Grande demiş Atatürk.
<laughs> Ay, gözüktü balık. Balık gözüktü. İlk bir vurdu. Tam geçmedi.
Oy oy.
Sonra takip etti, yapıştı ikinci seferde. Evet.
İyi mi Ebat?
Şöyle. Balık güzel. Sar. Sen sarmayı bırakma. Kurşunu göreceksin şuradan. Durduracaksın. Kamışı şeyi alacaksın. Bak balık gözüktü şöyle. Kameraya dal eline. Kameraya dal. Kamerayı al eline. Kurşunu çek geri. Kafandan çek.
Oh. Aslan!
Heh, tamam, güzel.
Of.
Bu daha iyi çekti değil mi kalamayı?
Oh.
<laughs>
Oh. İnatçıyım. Ay inatçıyım. O inatçı, ben de inatçıyım Atilla abi. Abi bunun orkinos olma şansı var mı? Öyle böyle değil.
Yok, yok değil.
Ha?
Akya bu da.
O da var.
Akya.
Aa! Aa! Yemin ediyorum bilekten çeksem santim çekerim. Omuzdan çekiyorum şu an. Aa! Aa! Savaş.
<laughs>
Savaş başlıyor. Dostlar savaş. Oy oy oy. Oy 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 oy. Oy oy oy.
Hiç bekleme. Sar sar sar. Sana dinlenmek yok. Bir de vitesli yani. Öbür türlü hiç saramazsın. Hadi koçum benim.
Abi bu 35 var abi.
Hadi inşallah, inşallah.
Oy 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 oy.
Hadi bakalım.
Abi var. Kesin. Kesin abi. Atilla abicim kesin.
<laughs> Hadi bakayım.
35 abi. 40 hatta. Gel lan. <laughs> Gel oğlum. Aa. Biz lan biz kızıl toprak çocuğuyuz. <laughs> Dedelerini mi çekiyoruz bunların?
Hadi inşallah, hadi inşallah. Baba bekliyoruz baba.
Abi var ya öyle böyle değil. Abi abi abi. Gel artık lan. <laughs>
<laughs> Balık takip ediyormuş bak. Yol verdim.
Aynen.
Girdi balık. Hadi kardeşim hadi. Aslanım benim hadi.
Abi şuna biraz su döksene.
Son 30 metre ısındı mı?
Evet. Çok ısındı.
Ha.
Abi şu kırılmasın.
Sar sen. Yok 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 sen sar.
Şurası şey oldu biraz.
Sar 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 hiçbir şey olmaz. O ne orkinoslar şey yaptı o be. Aslanım benim be.
Gördün mü?
Emektar o emektar. Yok daha devam et. Devam et daha gözükmedi. Şöyle. Ağır işçi de burada.
Sen bugün 2 kilo vermişsindir.
Bir de sayende sigarayı bıraktım.
He. Bugün sigara da içmedin. Oh!
Gözüktü mü?
Gözüktü balık.
İyi mi?
Daha buradan belli olmuyor şimdi. Daha çok şeyde, dipte. Sen bir şey söyleyeyim. Son ben artık aldığımda balığa bakmayı bırak. Sen oltayı geri çekeceksin, kamerayı geri çekeceksin, tamam mı?
Tamam. Tamam. Çok güzel. Boks. Son düzlük hadi.
Geliyor, geliyor. Bağırmak çağırmak yok balık geldiğinde.
Tamam.
Ürkütmeyeceğiz. Geldi.
Oy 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 oy.
Oy oy oy, şu güzelliğe bakar mısınız?
Şu güzelliğe bak. Fotoğraf fotoğraf. Atilla abi ben neler yaptım bugün abi.
Şu güzelliğe bakar mısınız?
Çatlamış gibi değil mi?
Evet evet, yoruldu. Yavaş yavaş çek kardeşim. Tamam, geldi. Geldi. Sen kamerayı al geriye. Kamerayı al geriye. Kamışı da al. Kamışı da al. Git abi.
Evet. Geldim bebeğimiz. Evet. Oy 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 oy. Kaç kilo bu? <laughs> Bu kaç kilo bu seferki kaç kilo? <laughs> İnanılmaz.
Aldık. Çak. <laughs> Evet. Bravo.
Bravo abi, aynen.